Cümleten kolay gelsin. Aydın Kuşadası Kuşçu Murat Yıldırım kardeşimize hayırlı olsun. Strong'un krank var. Geniş kartel. on dokuz karbüratör. elli milim parmak it. Orijinal. Ayak marşı. Gerekenleri yaptık. Çalıştırdık. Güle güle binsin inşallah. Allah kaza bela vermesin. Murat kardeşim hayırlı olsun. Dikkat et. Çok öfkeli motor oldu ha, haberin olsun. Benzin bitiyor. Bu kadar yeter. Hayırlı olsun inşallah. Allah kaza bela vermesin.